Kent genelini etkisi altına alan ve alçak seviyede seyreden sis bulutları özellikle İzmit ve Kartepe çevresinde etkisini daha fazla hissettirdi. Bu bölgelerde görüş mesafesinin zaman zaman 75 metreye kadar düşmesi sürücülerin kontrollü ve dikkatli bir şekilde ilerlemesine neden oldu. Sürücüler dörtlü ikaz lambalarını yakarak ve takip mesafelerini artırarak yol almaya çalıştı. Yoğun sis ulaşımda da zaman zaman aksamalara yol açtı. D-100 Karayolu'nun bazı kesimlerinde trafikte yavaşlama yaşandı.